Daha önceki videolarda da hatırlarsınız arkadaşlar. Yumruk yaptığımız zaman yumruğun kasların geriye toplanmasından dolayı bir esneme fonksiyonunun bozulmasından bahsediyorduk devamlı. Şunu söylemeliyim ki esnemeyen vücut hareketleri hacimli ve güçlü vuruşlar yaratamaz. Aynı zamanda akıcılıkla bağlantılı olarak. Klasik bir yumruk attığımızda ne yaparsak yapalım yumruğu sıktığımız anda, yani vuruş anında mecburen sıkmak zorundayım sakatlanmamak için. Sıktığım anda buradaki kasları geriye toplamama şansım kalmıyor. Ve dolayısıyla buradaki kasılma aslında kasın esnemesini engelliyor. Esnememesinin yaratacağı dezavantaj da vuruşlarda çarpma etkisi yaratıyor. Çünkü esnemiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Açık eli tam limitlerine kadar esnetecek şekilde. Bunları arka arkaya aynı dinamikle bağladığımız zaman daha hacimli bir güç alanı kendimize vuruşlarda yaratabiliyoruz. Geliyor. Bir, evet, çalışmalar şu şekilde ama buradaki dairesellik çok önemli. Çünkü birbirine hareketleri bağlamamız lazım. Hareketlerin kesik olması gördüğünüz gibi savunma güvenliğini sıkıntıya sokabilir. Çünkü arada boşluklar meydana geliyor. Ama 1, 2, 3 şeklinde arka arkaya daha nefes aldırmadan rakibime hareketler sergileyebiliyorum. Evet, teşekkür ederim.